Hepinize merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili boğa burçları. Öncelikle kanalıma abone olduğunuz için desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Şimdi fincanımızın diş kısmındaki görüntüde bakın, sizin olduğunuz kısım her zaman <clears throat> söylüyorum ya, bu taraftakini siz olarak kabul edelim. Arkanız dönük, yani yine böyle tipik küsme huylarınız devam ediyor. Kısa süreli de olsa böyle bazı davranışlara, bazı güçsüz kişilerin dengesiz tavırlarına karşı <clears throat> bir tavır aslında. Bu bir hani cahil insanların saçma sapan eğlence anlayışına ya da espriye işte yanlış şeyleri espriye döküp size takılmalarına karşı takındığınız tavır. <clears throat> Pardon. Yani etrafınızdaki insanlar bakın ya böyle güçsüz ya da böyle işte depresif, sinirli, hatta böyle şizofren belirtisi gösteren kişiler. Yani aslında şizofren belirtisi eskiden olsa aman Allah'ım ne kadar kötü bir şey falan derdik ama şimdi o kadar yaygınlaştı ki. Bakın resmen bir sarılma var, görüyor musunuz? Biz şuradaki el, bir sarılma, bir ağlaşma, bir vedalaşma ya da bir kavuşma. Bu hayatınızdaki duruma göre değişir. Güçsüz olduğunuz bir anda illaki birine bu kavuşma şu anlamda da olmayabilir. Yani maneviyatta da sarılmak olur. Şimdi kardeşine, arkadaşına, sevdiğine sarılmak, onu çok sevdiğini düşündüğün bir anda ona sımsıkı sarılırsın hayallerinde. Bu o da olabilir, anlatabiliyor muyum? Bir S harfi var. Bu S harfi ile alakalı sanki önceden böyle çok da iyi şeyler düşünmediğiniz bir kişi mi bu? Böyle barışma mı oluyor bu S harfine doğru? Yani hani önceden bu kişiyle neredeyse aranız kötüymüş ya da düşmanmışsınız ya da işte iyi şeyler düşünmüyormuşsunuz ama sonradan böyle bir samimiyet mi ortaya çıktı? <laughs> Sonra bu böyle ilerlemiş ilerlemiş güzel böyle güçlü auranızı güçlendiren bir ilişkiye dönüşmüş. Bakın görüyor musunuz? Şu kısım tam siz göremiyorsunuz buradan. Evet, kameradan gözükmüyor ama ben net görüyorum. Şu çizgi bakın, şu aura çizginiz ikinizin de böyle güçlenmiş ama Yani bir yalanını mı yakalayacaksınız? Bakın bir burun uzaması var. Umarım bu güçlü bağınızı etkileyecek bir yalan olmaz. Pembe bir yalan olur. Çünkü dışarıdan göz var. Bakın ilişkinize bir göz süzülmesi var. Belki de bu göz nazar değmesinden sonra bakın güçsüzleşiyorsunuz. Yine sarılıyorsunuz ama siz tutmuşsunuz gitmesin diye. Çünkü güçsüz, bakın bu gözün nelere sebep olduğunu o güçlü ilişkinin, ama sadece göz değil, orada bir yalan var. O kişiyi tutup bakın hesap soruyorsunuz veya soracaksınız. Bakın ben bunu geniş zamanlı cümleler kurarak anlatıyorum ama siz geleceğe dair de alıp kabul edebilirsiniz ya da almıyorum, kabul etmiyorum, iptal ediyorum deyip bu tür konuşmaları da ciddiye almayabilirsiniz sevgili boğalar. Ben gördüğümü söylüyorum. Şimdi bana şey diyorlar. Bir kere de olumlu cümle kur. Bir kere de güzel bir şey söyle. Tamam, ben orada yalan göreyim. Entrika göreyim. Diyeyim ki o çok güzel şeyler olacak. Harika harika. O güzel. Ne yapabilirim? Gördüğümü söylüyorum. Diyorum ki alıp kabul edip etmemek sizin elinizde. Dersiniz ki ben bu kadının söylediklerini iptal ediyorum, kabul etmiyorum, hayatıma da almıyorum. Benim hayatımda güzel şeyler olacak tarzında olumlama cümleleri de kurabilirsiniz. Ama ben bu fala, bu fincana bakmakla yükümlüyüm. Kendimde öyle bir sorumluluk hissediyorum. Evet. Küçükken yaşadığınız bir olay size bir anda bir daha yaşatıp hüzün verecek. Böyle bir ne bileyim bir dokunma yaşamış olabilirsiniz. Ne bileyim hani ne bileyim girdiğiniz bir ortamda çok küçükken biri size dokunmuştur. Sonra bu sizde travmaya neden olmuştur. Ya erkeklere ya kadınlara ya da büyüklere karşı ya da toplumun geneline ahlaki yapıya olarak aklınızda soru işaretleri vardır. Ve bu konuda kimseyle paylaşamadığınız sırlarınız var. Sadece kendinizin bildiği sırlarınız, insanların bilmediğini düşündüğünüz ama bu travmalarınızın işte sizin hareketlerinize yansıdığını ve çekingenlik, işte tamamen toplumla eşit görememeniz kendinizi, bu tür hüzünlenme yaşamışsınız bakın. Evet. Bakın bir yolculuktasınız. Şurada şu tepedeki küçük insanı görüyor musunuz? Bir yolculuktasınız. Şey geldi aklıma.
Evet, güzel. Aslında bakın sizi o yolculuk güler yüzle karşılıyor. Bakın şurada görüyor musunuz? Göz, burun, dudak. Yani aslında o yolculuk hayırlı bir yolculuk. Sizin içsel yolculuğunuz. Yalnız kalmak istediğiniz, bu aralar böyle insanların davranışlarında sizi istenmediğinizi, sizin istenmediğinizi düşündüğünüzü görmek size acı veriyor ama bir yandan da bu yolculuğu yapmak zorundasınız. Bazen çok naif, çok kibar davranışlarınız, çok hassas oluşunuz, insanlarla çok bir arada olmak isteyişiniz yanlış algılanmış olabilir. Taş yerinde ağırdır. Biraz daha böyle kendinizi ciddi tutup, ağır tutup, üstün tutup, biraz daha böyle sevgi dolu görünüşünüze biraz daha ciddiyet takınacağınızı, yani takınmanız gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki ben çok isterdim hani herkes güler yüzlü davransın, işte hayat böyle neşe dolu, herkesin birbirine neşe saçtığı. Hatta bir gün <laughs> bir markette ödeme yapıyorum. Kasiyere şey dedim, boğa burcu musunuz? Yani o kadar mı bir boğayı yansıtır? Büyük ihtimalle yükseleni boğadır. Çünkü saatini bilmiyordu. Yok koç burcuyum dedi. Aa dedim, aman Allah'ım boğa burcuna benziyorsunuz falan. Ya o kadar tatlı, o kadar samimi, o kadar böyle düşünceli bir insan tarafınız var ki, düşünceli tarafınız. Hani bu insanlara şey gibi geliyor. Fazla vericisiniz. Yani fazla gönül açıcısınız. Fazla hayatınızı gözler önüne serensiniz. O yüzden biraz daha bu içinize kapanmışsınız. İşte çağrıldığınız yerlere gitmeyişiniz, davetlere. Mesela ailenizin çağırdığı yerlere gitmek istememek. Sadece böyle mutlu olduğunuz 3-5 arkadaşınızın yanında buluşmak istemek de bunların da aslında bir nedenleri var. Bir araya gelmek istemediğiniz kişiler de olmuş. Yani birçok fırsatı böyle bakın engel çıkmış, görüyor musunuz? Tam yukarı tepeye çıkacaksınız, engel. Ya da yarı yolda kalmışsınız, ilerleyemiyorsunuz. Yani işe girmek istiyorsunuz, ara vermek istiyorsunuz. İş yapıyorsunuz, memnun değilsiniz. Yani bu sıralar böyle tamamen hani şey olur ya, böyle yazarlık döneminde kişi kendini böyle eve kapatır ve üretme aşamasındadır. <laughs> Sanki o durumdasınız. Yani diyorsunuz ki ben bu aşamada biraz daha birikim yapmak istiyorum.
Söylemiş miydim bilmiyorum. Hani kısa kısa yolculuklarınız olacak, şehir şehir. Bunların yani 3'ten 2'sini isteyerek gerçekleştirmiyor olabilirsiniz. Ya da yarısını, işte bir buçuğunu <laughs> falan diyelim. Hem gitmek isteyip hem gitmek istemiyorsunuz. Yani dediğim gibi sevdiklerinizin bile yakınına gitmek istememe var aile bireylerine. Belki işte size ters davranıldığı için, size işte sataşıldığı için, siz, sevdikleriniz ama size böyle size aşağılayıcı şekilde davranıldığını gördüğünüz ya da siz öyle düşünüyorsunuz. Belki karşıdaki kişiler size sevgilerini bu yolla belli ediyorlar ama siz bundan hoşlanmıyorsunuz. Ne kadar naif olursanız olsun çok sert kurallarınız var. Bunu insanlara belirtme şekliniz yanlış. Şimdi her burcu vasıflandırıyoruz ya böyle farklı farklı. Şimdi her burcun hepsi aynı olamaz. Şimdi 10 tane boğa burcu insanını alalım karşımıza. Biri tamamen kilo odaklı, bedenini güzel gösterme odaklı. İşte biri işte estetik ameliyatlar olma meraklısı. Biri işte ne bileyim saatlerce hazırlanma meraklısı. Biri sosyal medya meraklısı. Biri bir bakarsınız işte bir tanesi acayip derecede kitap okuma düşkünü. Öbürü saçını süpürge etmiş ailesine, tamamen yemek, içmek ve bir bakarsınız kilo içinde geziyor, üstü başı döküntü için belli bir yaş sonrası. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bütün boğalar mükemmeldir, bütün oğlaklar, bütün koçlar, bütün işte balıklar, hepsini aynı kategoriye koyamayız. Şimdi siz boğaların da içerisinde hem çok mükemmelliyetçi yapıda olanlar var, hem de yükseleninden etkilenmiş ya da yaşam tarzından etkilenmiş, eşinden, çoluk çocuğundan, anne babasından gördüğü tavırlar neticesinde hayatını ya iyiye ya da kötüye götürmüş olanlarınız var. Mesela bir sosyal medyada verdiğiniz bir pozu bile çok mükemmel giyinmiş, çok mükemmelleşmiş, bedeniniz güzelleşmiş, zayıflamış olanlarınız olsa bile bunu bile gözlerinizde bir hüzün olarak bu resimleri koyuyorsunuz. Yani tam anlamıyla bazı şeyleri içinizden atamayışınız söz konusu. 40 yılda geçse yani hayatınızın aşkının sizde bıraktığı izleri unutamazsınız. Büyük ihtimalle bununla alakalı bir güçlenme aşamasındasınız. Değişim, dönüşüm yaşıyorsunuz. Ters giden bir M harfi var. Artık o M'yi ya da E'yi nereye yolculuyorsunuz bilmiyorum. Sizin için Size kur yapan, sizi etkilemeye çalışan biri var, birileri var. Hatta sanki böyle 3-4, yani bekar boğalar için sanki böyle etrafınızda 3-4 tane böyle ayrı ayrı nasibiniz, kısmetiniz, isteme olayınız ya da işte teklifleriniz var ama siz bunların hangisi hakkında işte. Yani bakın hem burada 3 tane var. Bakın arda arda birikmiş, böyle sıraya dizilmişler. Hem burada var isteme, böyle kur yapmalar, böyle acayip derecede vücudunuzu seksi bulanlar var. Dediğim gibi bedenini sergilemeyi güzel bir şekilde yapanlar için söylüyorum bunu. Ama tamamen üstü başı döküntü, kilo içinde bakımsız ya da ne bileyim hayattan küsmüş, suratı asık, özgüveni eksik bir boğaysanız bunu söyleyemeyeceğim. Evet sevgili boğalar. Tabağa da geçelim. Çok uzatmayayım. Evet bakın araba. <laughs> Araba yolculuğunuz var. Gitmek istemiyorsunuz. Burada diyorsunuz ki keşke iptal olsa. Yani böyle bir engel çıksa tarzında bir düşünceniz var. Tamamen kök salmak istiyorsunuz. Hobilerinizi yapmak, ne bileyim. Geçmişte burun ameliyatı olduysanız böyle hala o nefesinizin açılmadığını düşünüyorsunuz. Ne bileyim bir kısmınız diş telleri taktırmış olabilir. Bir kısmınız ne bileyim ne olabilir? Dişleriyle alakalı çözümü tam anlamıyla arayış içinde olabilir. Bir kısmınız ne bileyim bedenini bırakmış, bir kısmınız işte ev alma, ne bileyim maddiyatla alakalı yatırım yapma durumunda olabilir ya da hepsini bir arada da yapmaya çalışıyor olabilirsiniz. Yani biraz dikkat dağınıklığınız söz konusu. Sizi istemeyen, bakın sizi istemeyen, çevrenizde böyle defalarca size sinyal gönderen, dışlayan birileri varsa bunlar hakkında çok ısrar etmeyin. Yani sevdiğiniz gönlünüzün kaydığı kişiler varsa arkadaş çevrenizde ama çok ısrar etmeyin. Biraz daha değerinizi belirtin sevgili boğalar. Neticesinde karşı taraftaki kişi çok daha ciddi takılan bir oğlak olabilir, bir akrep olabilir. Yani böyle bu tarz kişiler olursa çok böyle yakınlaşmayı sevmeyen, çok yakın olmayı sevmeyen kişilerdir. O yüzden biraz daha siz böyle kendi çevrenizi oluşturup kendinize farklı bir uğraşı dalı bulursanız çok daha kıymetli olacaksınız gözlerinde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.